Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanla ve rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Ve hızlı bir şekilde moda doğru atlayışımızı gerçekleştirdim fakat benim oraya biri atladı. Ben de hop aşağıya atladım. Tabii ki de merhaba kardeşim. Kime zıplıyor vallahi ben de bilmiyordum. Bak. Azıcık olmadığı kesin. Biri altımda, biri orada. Kime sıkıyorsun la? Bir dakika. Kanka çok kötü aç ya. Direkt ayağımdan görürken 3 yelek. Ben oynamam oğlum buna. Ayağımdan vurmaya başlayacak. Atlamış lan. Kardeşim kovalamaca mı oynuyoruz be? <laughs> Ama ben yakaladım seni, ne yapacağız, ebe sensin. Artık kovalarsan aşağıda kovalarsın kardeşim benim. Güzel. Arkadaşı sobeledik hocam. Kolay bir şekilde. Tabi biraz kolay olmadı ama olsun. Çaktırmayın. Şimdi ikileşimizi aldık. 7 kişi kalmış. Abi ben burada iki... Aga bir şey diyeyim mi? Açtım dönmedi jiroskop. Çok ciddiyim, dönmedi. Beni nereye attın gene? Ne Ruins? Oğlum bu ne, yeniyor mu? Ben kaçar. Bay bay. Görüşürük. Görüşmesek de olur. Burası ne kardeşim, yeniyor mu öyle? O burun ne? Ben hemen hızlı bir şekilde şuraya doğru gidiyorum abi. Ekranı görmüşsünüzdür bak. O kadar çevirmeme rağmen dönmedi. Yani ben de yapabileceğim bir şey yok o kadar, ne yapalım, sağlık olsun. Ben hızlı bir şekilde şöyle şuraya doğru inişimi yapıyorum. Aşağıda araba varsa buradan bir yerlere giderik. De pek de varmış gibi durmuyor. Yoksa burada biraz mahsur kalacağız. Çünkü bir yerlere gidersem eksi yeriz abi. Yani kimse de durduk yere eksi yemek istemez bence. Ben yemek ister misin? Eksi. Nasıl hayır diyorsun? Ben de işte öyle hayır diyorum senin gibi. Bakacağım araba varsa gideriz. Yoksa kalırız abicim. En azından bir iki alan burada kalmayı düşünürüm. Çünkü araba yoksa sakat ve araba yok. Aa, araba yok. Araba yok. Nut, öyle bir dünya yok. Araba yok oğlum, sen hayal görüyorsun. Gerçek değil o. O araba değil, Toros bir kere. Ya.
Bunu at, bunu at. Şunu şöyle takalım. Dur sen gene de bir dur. Ne olur ne olmaz. Şu ne? Ver onu da VSS'e. Oo, VSS oynamadım maç. Hayır tabii ki de, ne gerek var. İki kask var ama bende var. Teşekkürler. Burada işime yarar bir şey yok. Bana şu an bir yelek lazım. Onun haricinde başka bir şey lazım gibi durmuyor açıkçası. M16'yı alayım. 4x 10'a takayım. Şöyle yapalım. Yani lootum güzel. Dipçi bıraktın mı sen oraya? Tamam. Ay almış güzel. Bir an dedim M16'nın dipçiğini bıraktın mı kardeş? Ne? Avuk. Sevmiyorum da alsam dert, almasam dert. Abi avukla sprey atamayan tek oyuncu benim ya herhalde. Sen nereden geldin kardeşim öyle ya? Şimdi yok. Neyse bir yemek yiyeyim. Oh. Afiyet olsun. Neyin var maşallah maşallah. Adam var ya aşağıyı sırf hani demiş ki ya bu Ferdi gelir işi falan düşer. İhtiyacı olur demiş, lootlamış abi yani. Beton yetmez kardeşim ya. Ben bu oyunculara bayılıyorum ya. Vallahi beni benden daha çok düşünüyorlar biliyor musun? Ciddiyim bak, ben kendim bu kadar düşünmüyorum belki de. Neyse. Para gene yok. Bu da bulamamış. Bende gene iki yelek yok. Ne yapacağız? Aha aşağıda ses var. Bir dakika geliyorum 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 geliyorum. Koya sinki falan filan diyor. Lootlamaya gider misin? Gidersin gidersin. Keşke gitseydin kanka ya. Bedava loot. Hayır beni hissettiğinden mi bana doğru koşarak geliyorsun? Ben orada adam vuracağım. Gider lootlarım mesela. Yelek var mı? Pek varmış gibi durmuyor ama. Şunu alayım ben. Hangariciyim canım. Aha adam. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Fişek mi? Fişek ne alaka oğlum? Neyse dur. Beleş fişek abi atalım. Normalde ben fişek atmam. Tam çağırırdım ama attım gitti. Rankımız o kadar yüksek değil. Hani ölsek bile fazla eksi yemeyiz. Ama drop'u alırsak fazla artı alırız. Niye? Kill alırız. Hadi eyvallah. Şu 5 altını birazdan şuraya bırakayım da adam biri gelirse ayağına takılsın. Bu arada sana zahmet aşağıdan videomuza bir like atarsanız çok tatlı olur. Bak her seferinde unutuyoruz. Eğer ben böyle birkaç kere like atın dersem o videoya 300-400 like geliyor. Demezsem 200 geliyor. Mesela şu an sen bu videonun bu kısmını izliyorsun ya. Demek ki like atmamışsın. Eğer like atsaydın bu kısmı görmeyecektin. O yüzden aşağıdan sana zahmet bir like atar mısın? Lütfen. Sana zahmet bak zor bir şey değil. Kaydır bas. 2 saniyeni almaz. Alır mı? Lan 2 saniye sürmez o kadar. Bas gitsin korkma. Elini korkak alıştırma ya. Alt tarafı bir like atacaksın. At at bir şey olmaz. At ya. Atla bir şey olmaz. Bir tane like atacaksın, çok zor değil. Ha tamam şimdi şey diyeceğim. Yarınki videoda like atar mısın? Ama bak yarınkine. Daha yarın video atmadım ben. Bu araba niye öyle lan? Neyse. Benim drop nerede geliyor? Artık şey bir gün sonraki videoya da like isteyeceğim.
Ne haber kanka? Arabik tayyare. Hayır, bu Arapların da kafa gidik. Orada M200'de bir tane sıkıyor, sonra reload atıyor. Bir dakika, biri geldi. Güm. Bunu da aldım. Sen çatıya mı geldin lan? Kanka bu adam gözükmüyor ki. Drop'u duyan geliyor da. Nasıl halledeceğiz? Gözükmüyor. 9-5 oldu la. Bot gönderip duruyor. Adam nerede? Bilmiyorum. Aga şimdi drop'u almaya gideceğim. Adamdan infom yok ya. Pusuyor kanka. Net pusuyor. Dur lan çaktım, ben şu drop'u alayım. Bunu da vuramadın ya akıllı. Çok geç attın o. Ne haber Erdin'cim? Eline sağlık. Güzel vurdu yani, şimdi hakkını yemeyelim. Güzel vurdu. Ya o bombaları birazcık daha güzel atsan, hani böyle kendini yokmuş gibi hissettirmeye çalıştın ama pek beceremedin ya. Hangi beceremedin? Şimdi 10 leşim oldu. Gayet güzel. Nasıl 10 leş aldık ben de bilmiyorum. Yani rastgele 10 leşim oldu. P90. P90'ı alayım. Yakında bunu kullanırız. Uzakta da M4'ümüz var. Güzel. Ne alakalı?
Anladım abi. Bir şey diyeceğim, ben As Ligi'nde olduğuma emin miyiz ya? Fatih'e kasıyoruz değil mi biz? Şu an evet, Fatih Ligi'ne kasıyoruz aynen. Benim niye bunlara haberim yok? Şimdi lootum güzel. Her şey güzel. Boost'umuzu basalım. Şu halıyı çantaya atalım. Ondan sonra hadi gidelim. Başka da bir işimiz kalmadı gibi duruyor. Başka da adam yok. MK'yı almayacağım zaten. Bunda bir şey var mı? İyi kötü bomba falan var. 56'yı azıcık attım. Şu neşeli el bombasının ikisini attım. Bir bomba için iki tane neşeli el bombası bırakıyoruz kanka. Çantayı da aldım. Aa, 100 lira param var lan. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi tank çağırmadık mı? Ne diyorsunuz? Çağırdık. 12 leş ver, bir de tank gel. Hop hadi bakayım. Gelir gelir hocam. Bir tankımız var bence. Bu kadar leş varken pek tanka da gerek yok ama. Alan karşıdaymış. Biz gene de çağıralım zevkine. Şöyle hop. Dur bekle, burada çağırırsam şimdi evin çatıya falan düşer. Şöyle çağıralım. Capalak. Bunu da vuracak. Peki siz birbirinizi yiyin ya. Maç sonu hanginiz kalırsa ben onu yerim diyecektim, öldü. Kalmadı bile adam. Neyse ben gidiyorum. Şu köprüyü bir geçeyim abi. 10 kişi falan var diyor da bu halı arkadaş birazcık değişik bir arkadaş. Maç sonu onunla güzel bir fight'ımız var. Ben köprüyü geçeyim kardeşim. Kafa rahat, mis gibi. Aman. Biri burada rahmetli olmuş. Tutan var mı? Yok gibi. Köprü var ya bak, eskiden tamam mı? Her el tutarlardı. Yani tutmadığı maç olmazdı. Şimdi millet köprü tutmuyor kanka. 50 tane ayağından mermi atarsam ölür. Hayır, kamuflajda nereye yatmış? Aa, köprünün altında biri var. Bir şey değil mi? Benim tankı da arar. Ararsa ben de onu dararım kardeş. Taramak istersen buyur, ben gidiyorum. Ya ama bak. Tamam tara dedik de onu lafın gelişi dedik. İlla ineceksin, öldürteceksin kendini ha. Bak iner vururum ha, acımam. Şu ciddiyim bu konuda. Bak görüyorum seni. Sen açığa çıkmayacaksın şimdi. Çıkacaksın. Beni görüyor musun? Yok. Bunu vurdum.
Mermiler nereye gidiyor la? Neyse canını azalttık. Azıcık dokunduk arkadaşa. Oradan sıkan da onu vurdu. Okey. Üç taşın arkada. Neyse ya. Rahat rahat winimi alacağım abi. Göstermiyorlar ki. Biri o tepede, biri orada. Hepsi ayrı bir yerde. Ben şimdi bu tankla nereye gitsem acaba diye düşünüyorum. Buradan böyle bir açı vermiyorlar ki bana. Karşı tepeye alsam nasıl olur? 10 numara olur. Bence. Şu dağa çıkayım önüme. Öne çıkalım hocam. Bas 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 bas. Hayır, daha kaçıncı alan bu maç bitecek ha birazdan. Kankam seni gördüm. Den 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 den. Evet seni gördüm kanka. Peki sen beni gördün mü kardeş? Sen beni görmedin kardeş. Peki ben ne yapacağım şimdi sana? Duracağım. Kapalak. Bye bye. Boost'umuzu yine fullleyelim. Cidden beni görmedin ve gidiyor mu? Alanı pek ona vereceğini sanmıyorum ama belli de olmaz. Verebilir, vermeyebilir. Vermezse benim işime yarar, verirse onun işine yarar. Ya bende tank var, ben her türlü yanına gitmeye giderim de bana verirse üstüme koşacak. Değil mi canım kardeşim? Hadi bekliyorum. Gel. Üstüme doğru oradan böyle koşa koşa gel. Hadi. Alın varsa ayrı. He, sen benim üstüme alacaksın yeni. Ben de çıkarım oraya. Benim tank çıkmaz mı kardeş? Çıkar. Evet, o sırada benim tankın attığı bakış. Çık lan. Çık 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 çık. Alın orada. Ne güzel dağıtmıştım dağıtmaması.
Ne? Yenilgi tekrar artı 34 verdi. Aga adam ne taşta ne ağaçta. Bak hiçbir yerde. Direkt açık ara demiş. Ben şey bekliyorum böyle taşta olur, ağaçta olur. Ona göre bir şey yaparız diye düşündüm. Alakası yok. Baksana. Çok temiz olmuş, eline sağlık. Ama ben yakaladım seni, ne yapacağız, ebe sensin. Artık kovalarsan aşağıda kovalarsın kardeşim benim. Neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Keşke win alabilseydik ama başaramadık. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.